Bugün dişinizi sağ elinizle fırçalıyorsanız yarın sol elinizle fırçalayın. Ya da saçınızı sağ tarafa yatırıyorsanız bugün sol tarafa yatırmaya çalışın. Geri geri yürümenin hazzına varın. Gözünüz kapalı bir dakika durun. Kumandayı sağ elinizle kullanıyorsanız bugün sol elinizle kullanın. Ya da o çok sevdiğiniz oyununuzu ters elinizle oynayın. Başka bir örnek ise tersten okuyun. Evet, kitabınızı tersten okumaya başlayabilirsiniz. Bunları yaparsanız daha zinde hissedersiniz. Farklılık iyidir. Sizi daha iyi yapar. Bu size geniş bir perspektif sunacaktır ve bu sayede olaylara daha farklı açılardan bakabileceksiniz. Herkes o olaydan olumsuz bir şey çıkartırken siz bardağın dolu tarafını görebileceksiniz. Bu olumlu yaklaşım zihninizi daha pozitif hale getirecektir. Bir sorunu çözerken başka bir yolu mutlaka vardır diyecek ve çözümcü bir anlayışla olaylara yaklaşacaksınız. Yeni şeyler öğrenmek zihninizi daha zinde tutacaktır. Yeni şeyler öğrenmenin keyfine varın. Bilgi edinirken aynı bilgiyi farklı yerlerden edinme şansınız varsa bunu değerlendirin. Başka kaynakların konuyu nasıl ele aldığını inceleyin. Faydasını en erken göreceğiniz zihni zinde tutma yöntemi olabilir. Yürüdükçe açılıyorum lafı gelişigüzel söylenmiş bir cümle değildir. İnsan yürüdükçe açılır, daha ferah nefes almaya başlar ve kendini daha canlı hisseder. Hem temiz hava hem de güzel bir yürüyüş ile beynimizi daha canlı hale getirebiliriz. Doğru ve düzenli beslenmeliyiz. Tükettiğimiz yiyecek ve içeceklere dikkat etmeliyiz. Zihnimize daha iyi gelecek şeyleri tüketmeliyiz. Buna karşılık zihne ve bedene zarar verecek şeylerden de uzak durmalıyız. Bunun için bir sürü bilgi ve yeme içme programı var. Araştırmanızı tavsiye ederiz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Harcanan emeklere bir saniyenizi alacak beğeniyi çok görmeyin lütfen. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.